GençMehir Derneği ve Genç Aktisad Gençlere Girişimcilik Kursu düzenliyor. Düzenlenen toplantıda konuşan Genç Mehir Derneği Başkanı Cengiz Çivi, KOSGEB tarafından gençlere 30 bin lira hibe ile 70 bin lira geri ödemeli destek verileceğini söyledi.
Kursu bitirip sertifika alan arkadaşlarımız KOSGEB'ten 30 bin lirası hibe, 70 bin lirası 4 yıl ödemeli faizsiz destek alacaklardır. Biz bu projeyi şu açıdan önemsiyoruz. Genç Aktisad, Genç Mehir ve diğer gençlik dernekleri olarak Konya'da birlikte hareket edebilme, Konya'da biz duygusunu oluşturabilme ve yapılan çalışmalarda kurumlardan çok Konya adını öne çıkarma ve Konya'da marka değerler oluşturma çabasındayız.
Çivi düzenleyecekleri kurs hakkında da bilgiler verdi.
24 Mayıs 2013 tarihinde başlayacak, 3 Haziran 2013 tarihinde sona erecektir. 10 gün sürecektir. Kursa katılmak zorunludur. Kursa katılan kursiyerlerden herhangi bir ücret alınmayacaktır. Kursun finansmanı Genç Mehir ve Genç Aktisad tarafından karşılanacaktır. Kurs başvuruları 20 Mayıs 2013 tarihine kadar Genç Mehir ve Genç Aktisat'ta yapılacak. Eğitimler Aktisad binasında yapılacaktır.
Genç Aktisad Başkanı Sami Demirel ise genç girişimcilere destek olmaktan mutluluk duyduklarını belirtti.
Biz de girişimcilik ruhunu çok önemsiyoruz bu konuda. Sağ olsun Cengiz Başkan'ın bize böyle bir teklifi oldu girişimcilik kursuyla ilgili. Biz de buna gayet olumlu baktık. İnşallah bunun uzun süre devam etmesini temenni ediyoruz. Budur ortak yapıların hem Konya'mız adına hem bizler adına çok ileride faydalar getireceğini ümit ediyoruz.